Haydi bir alkış.
Bant Mag Sinema Programı.
Haydi bir alkış.
Bant Mag'in sinema programına hoş geldiniz. Evde kalıp karantina sürecimizi tüm özeniyle sürdürdüğümüz, birbirimize daha anlayışlı yaklaşmaya başladığımız, maskelinizin bile resmen insancıllaşmaya yüz tutmaktan dolayı eleştirildiği günlerden geçtiğimiz şu zamanlarda formatı biraz esnetelim ve biraz da dizilerden bahsedelim dedik. Bant Mag'in sosyal medyasına kendine has hashtag ile önerdiğiniz dizileri şimdi tek tek yorumlayacağız sizler için. Neler önermişsiniz neler, maşallah yedi yüz tane dizi gelmiş. Hangi birini önerelim anlatalım diyoruz ya. Ama iyi oldu dizi önerileri. Zaten biraz sinemadan soğuduk mu yani, ne oldu böyle diyoruz. Nuri Bilge Ceylan'ımızın bir süredir internette dolanan Ahlat Ağacı filminin kamera arkası görüntülerini maalesef biz de izledik diyoruz. Bilge Bey'den oyuncusundan ne istediğine dair gayet anlaşılabilir talepler yağıyor bu videoda.
Yani siz çok konsantre oluyorsunuz. Konsantre olmayın. Okulda çok konsantre olmayı öğretiyorlar size. Konsantrasyon bozuyor zaten. Böyle odaklanıyorsunuz işe. İşe odaklanmayın ya, bırak. Bak ben mesela burada yaptım. Hiç yeri değil gibi ama hayat öyle işte, zengin. Küçük küçük alakasız jestler, mimikler var. Yani sizde onlar kalmıyor. Sırf gerekli şeyler kalıyor. O zaman da hayat kokusu olmuyor.
Sonra uzanacağız şuradan.
O da işte odaklanma, konsantrasyon yüzünden onlar kalıyor. Geri her şey elimine oluyor.
İnsanlar neden tepki göstermiş anlamadık doğrusu. Bilge Bey biliyorsunuz daha önce de Kış Uykusu'nun kamera arkası görüntülerinde de Nejat İşler'e oyuncunun kostümünü giyip nasıl oynaması gerektiğiyle ilgili sahneyi kendi oynayarak tatlı bir oyunculuk workshop'u veriyordu. Bilge Bey'in usta işi oyunculuğuna iklimlerde de şahit olmuştuk. Gerçekten de kamera karşısında dümdüz şekilde durmak konusundaki ustalığını bu meslekten yıllardır para kazanan profesyonel oyuncularla paylaşması ne kadar anlamlı diyoruz ya.
Bir şey olsun.
Dönme yani.
Bakayım gel bak.
Hani ta- Allah aşkına bir sus.
Amına ya kim amına
İsmail, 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 İsmail.
Nasıl?
İsmail tamam.
Ne dedin? Hadi yürü git.
İsmail tamam. Tamam, tamam kurban olayım.
Bir dakika bir dakika gel buraya.
İsmail. İsmail!
Bak ne diyorsun oğlum sen?
İsmail tamam.
Buna koydum.
En çok da ne anlamlı biliyor musunuz? Sette bir yönetmenle oyuncu arasında gerçekleşmesi son derece normal ancak biraz mahrem gibi bir konuşmayı kamera arkasında koydurmak ve bunun gibi görüntülerin saatlerce aktığı kamera arkası videolarını Vimeo'dan satmak ve sinema salonunda biletli gösterimini yapmak gerçekten çok anlamlı diyoruz. Ne kadar harika ve etik bir fikir bu böyle diyoruz ya. Yani biz asla Bilge Bey'in star olduğu kamera arkası videolarının artık adeta mizansenler falan yaratılarak çekilmesinden ve mesleği oyunculuk olan profesyonel insanlardan zorla gerçekçilik beklentisi talep edilerek ağızda gerçekçi durmayan son derece edebi cümleler söylettirilme ironisini izlemekten rahatsızlık duymuyoruz diyoruz. Lütfen yeni filminizi yazarken kamera arkasında kaleme almayı ihmal etmeyin Bilge Bey. Türkiye'nin Kader filminin kamera arkasında oyuncularını alenen aşağılayıp azarladığını D V D ekstrasına koyduğu videolarla bize göstermekte ısrarcı Zeki Demirkubuz ve sizin gibi yönetmenlik anlayışına sahip usta sinemacıların mahremine girmeye çok ihtiyacı var diyoruz. Keşke Acun filan böyle Haluk Bilginer, Bennu Yıldırımlar gibi oyuncuların yarışıp sizlerin de jüri koltuğunda oturduğu böyle bir yarışma programı yapsa da sizin bu hobinizde kamera arkası görüntülerinde kalmasa diyoruz. Ve aman yani bize ne, sonuçta kim ne yaparsa yapsın ve isteyen oyuncu da bir rolün hakkını vermeye çalıştığı esnada yaşadığı zorlukların konunun profesyonel olmayan izleyicilere bu şekilde sunulmasına okey olsun diyoruz. Ve biraz da artık bize önerilmiş dizilere geçiyoruz. Eski yeni bir yığın dizi önermişsiniz. Bazılarını biz de çok seviyoruz. Bazılarını önerenlerin de yani artık ne kadar boş vakti varmış böyle. İnanamadık, inanamadık diyoruz ya. Ee, ve hemen bunlara geçiyoruz. Bakalım ilk olarak bize ne önerilmiş? Euphoria önerilmiş. Bu çok güzel bir gençlik dizisi. Yani geçen sezon biz bunu H B O'da yayınlanmıştı, izlemiştik. Ay ne güzeldi diyoruz. Vallahi hoş bir dizi gibi. Yani tuhaf gibi, güzel gibi, müzikli gibi, kurgusu hoş gibi bir gençlik dizisi. İyi gider diyoruz. The Outsider yine H B O'dan kopup gelmiş bir yani cinayet dizisi gibi mi yoksa yani fantastik gibi mi? Ay ne gibi, o gibi, bu gibi. Yani sürprizlerle dolu olduğu için buradan açık edemeyeceğimiz gibi on bölümlük bir dizi. Güzel gider diyoruz. Freud gelmiş. Freud bu aralar Netflix'imize gelmişti bir iki gün önce. Biz bunu izleyelim dedik. Yani sonuçta Freud'a dair bir şeyler herhalde olacak gibi. Ama yani o, o geçiyor, bu geçiyor. Freud dışında her şeyi anlatmışsınız. Bu nasıl dizi böyle? Niye bunun adına Freud dediniz? Freud ismini bu şekilde çarçur ettiniz diyoruz. Six Feet Under. Aa. Ya bu dizi nedir? Bizim hayatımızı mahvetti, kahretti. Hayatımızın en sevdiği dizilerin geldi baş listesinin başına oturdu diyoruz ya bu dizi. Yani bu beş sezonluk harika bir külliyattır. Televizyona yapılmış, gelmiş geçmiş belki de en iyi şeydir. Mucizevi bir dramadır. Buna psikolojinizi hazırlayın da açın gidin bakın izleyin diyoruz. The Sopranos yine artık bir klasik. Bunu daha niye önerdiniz? Zaten bunu izlemeyen yani kafayı yemiştir bizim nezdimizde. Oz yine aynı şekilde yine yani bir klasik, bir başyapıt. Ya bu nasıl bir dizi böyle? Kim bu dizinin başrolü, kim yan rolü belli değil. Bu harika bir diziydi. Bu biz bunu yani Sine beşte izlemiştik ta doksanların sonunda diyoruz ya. The Leftovers artık yani iyi olan ne varsa önermişsiniz burada. Biz oturup da yani H B O reklamı mı aldık, ne yaptık? Bu H B O'daki her şeyi niye bizim önümüze getirdiniz? Ama gerçekten de harika bir dizi diyoruz.
Broadchurch, o İngiliz reisler güzelce yani bir olayı çözüyor bir kasabada bir cinayet gibi mi? Bu ne gibi böyle bir şey diyoruz. Başrollerde de sevdiğimiz oyuncular Olivia Colman'ımız bile var. Ay bu harika bir kast, harika bir senaryo. Ne güzel çıtır çerez gider diyoruz bu yoklukta. Mindhunter, ya David Fincher'ımız televizyona kadar teşrif etmiş de izlememek olur mu diyoruz. Bunun ya iki sezonunda yapıştırın geçin, hiç düşünmeyin bile. Bu nasıl bir özen, bu nasıl bir reji, bu nasıl bir senaryo, Allah razı olsun diyoruz. Killing Eve, yani yine harika bir yapıt. Yine İngilizler, yine Phoebe Waller-Bridge'in dehası mıdır artık nedir diyoruz. Harika bir fikir, harika oyunculuklar, nefis bir akıp gittiğimiz bir dizi. Homecoming, ay Amazon'un yani bizce en iyi bir iki dizisinden biri bu açıkçası. Koşun gidin izleyin. Julia Roberts başrolde, on bölüm, yani yirmi beş otuz dakika her bölümde zaten hemen hap gibi yutuluyor diyoruz. The Crown, güzel, İngiltere'de yani kraliyet ailesinin e, magazinine düştük yemin ederim. Biz sezon sezon bu dizide. Bu ne kadar güzel dizi, nasıl sanat yönetim, kostüm, kostüm her şeyi çok iyi diyoruz. The Handmaid's Tale, ay bu ne ya böyle, özellikle ilk sezonu bizim içimizi yani şey çıkarttı. Bu nasıl bir diziymiş böyle distopik gibi ama yani bugün gibi de bir yandan. Yani Scientology Reis Elisabeth Moss başrolde de harikalar yaratıyor. Bunu açın gidin izleyin, Blue T V'de var diyoruz. Undone, bakın bu kenarda köşede kalmış, çok öyle herkesin yani garip bir biçimde keşfetmediği bir animasyon gibi dizi ama gerçek gibi de bir şey. Ya bu nasıl harika bir fikirden yola çıkılmış güzel bir dizi ya. Bunu Amazon'da var, gidin koşun gidin izleyin diyoruz. Better Call Saul, Breaking Bad yani bittikten sonra bize ilaç gibi geldi. Yani neredeyse onun kadar iyi harika bir dizi. Bob Odenkirk, sana hastanız ya hastanız diyoruz. Grey's Anatomy önerilmiş. Kız bu on beş sezon dizi. <laughs> Bunu kim önerdi? Daha hala bunun izleyeni mi var? Yani açıkçası biz de gizli gizli izliyoruz. Ne yalan söyleyelim diyoruz. Ama siz izlemeyin. Akıl var, mantık var. Daha on beş sezon bu çekilecek dert mi diyoruz. Elit önerilmiş bize. Yani gençlik dizileri, o kadar güzel gençlik dizisi var. Buna mı kaldınız? Ya bu nasıl bir şey böyle Allah aşkına? Çer çöp resmen guilty pleasure diyoruz. Game of Thrones önerilmiş bize. Vay, bu kimin aklına geldi bu harika öneri? Ay yani ilk kez bize öneren bu insandan duyduk bu Game of Thrones'u. Nasıl bir şeymiş? Açalım izleyelim. Fantastik bir şey diyorlar ama acaba iyi bir şey çıkar mı bundan ya? Herhalde ilk beş sezonu, altı sezonu çok iyi, son sezonu böyle biraz yürek burkan bir dizi gibi mi olur acaba? Bu nasıl bir dizi gibi olur? Biz bunu ilk defa duyduk. Allah razı olsun. İyi ki önerdiniz diyoruz. The Killing. Bunun yani e, İskandinav uyarlaması da harikaydı ama Amerikan uyarlaması kastı yüzünden mi nesi yüzünden bilmiyoruz ama yani harika açıkçası. Bunu niye yarıda bıraktınız da bitirdiniz? Allah kahretmesin size ama yani hikaye yarıda kalmıyor. Bir şekilde bağlanıyor son sezon diyoruz.
Hakan Muhafız önermişsiniz. <laughs> Artık öneriyi bol bulmuşsunuz. Yani ne bulsanız önermişsiniz gibimize geldi. Bunu daha niye önerdiniz? İnsan insana bu diziyi önermemeli diyoruz. Ama yine de açın izleyin. Çünkü neden? Yani cringe'i vardır, şeyi vardır. Yani bir şekilde vakit geçer diyoruz. Geldik komedi dizilerine. Dramalarımız bu şekildeydi. Komedide yani Fleabag önerilmiş. Bunu zaten akıl var, mantık var. Aklı olan koşup gider izler. Bu toplamda iki sezondan ve on iki bölümden oluşan bir başyapıttır. Televizyona yapılmış bir dev hizmettir. Phoebe Waller-Bridge'in hepimize bir kıyağıdır yani bu dizi. Bunu açın izleyin de karakter nasıl yaratılır, bir karakter nasıl e, konuşturulur, seyircisine yansıtılır. Bununla ilgili yapılmış olan bu şova siz de e, katkıda bulunun diyoruz. <laughs> BoJack Horseman bu zaten ya at kafa, bizim at reis. Ya BoJack Horseman hakkında yani bu videolar yetmez. Yani bunu övgü sağanağını ben başlarım burada susmam yemin ederim. O yüzden de bunu siz en iyisi koş, koşun gidin izleyin. altıncı sezonu yeni bitti zaten. Bütün dizinin finalini yaptılar. Yazıklar olsun, bu dizinin neden fişini çektiniz? Allah cezanızı diyoruz. Bir yandan da ne güzel dozunda bitti. Yani bizim damağımızda hala onulmaz bir tat bırakarak veda etti bizim dertli at reis. Yani şu günlerde size destek olabilecek bir dizi. Please Like Me. Yani I liked you kardeşim. Bu nasıl tatlılık, bu nasıl güzel bir dizi. High Fidelity. Bugünlerde Hulu'dan, Hulu'da, <laughs> Hulu bile diyemiyoruz. Dev bir hizmet. Yani Zoe Kravitz'in zaten hastasıyız. Bunun filmini de biz çok beğenmiştik. Stephen Frears imzalı olan Nick Hornby Reis'ten gelmiş olan senaryolu filmi. Burada da yine Nick Hornby'nin romanını harika bir biçimde, yani harika olmasa da yani olabilecek en iyi şekilde diyelim, bizim karşımıza geçmek. You Are the Worst. Yani You Are the Worst esas rezil dizi diyoruz. Buna kadar harika karakterler, bu nasıl bir dizi? The Marvelous Missus Maisel, ay yine konuşamadığımız bir an. Yine harika bir dizi. Yani bunu artık biz de övmeye kalkmayalım. Tüm dünyanın bütün ödüllerini buna yağdırdınız zaten. The I T Crowd harika bir dizi, harika bir yapım. Çok eğlenceli bir İngiliz komedi klasiği. Friends zaten bunu daha niye önerdiniz? Ya Friends'i niye önerdiniz arkadaşlar Friends'i? Friends'ı zaten izleyen izledi yani diyoruz. Neyse kızmayalım, bunun da yeni bölümü gelecekmiş. Onu da aç köpek gibi bekliyoruz diyoruz. How I Met Your Mother. Bu biz bunun e, Friends'te sokulduğu kavgaya girmiyoruz. İki dizi de iyi olabilir yani niye illa birbirine kırdıralım? Bir tane How I Met Your Mother'cı olalım, bir tane Friends'le olalım diyoruz. Seinfeld'le ilgili de bunu yaptınız. Boynunuz altında kalmasın diyoruz. Curb Your Enthusiasm, bu yani neredeyse yirmi yıla yayılan ve toplamda on sezon süren ve hala da sürmekte olan bir Larry David harikası. Dünyanın en berbat insanı üzerine yapılmış en harika dizi diyebiliriz bunun için. Call My Agent yine harika, Fransa'dan gelen bu, bu yoklukta gider diyoruz. Pushing Daisies, bu dizi ne güzeldi. Bunun fişini ne kadar erken çektiniz, Allah'ın cezaları diyoruz. Mini dizilere geçelim.
Years and Years önerilmiş bize. Çok mantıklı bir öneri. İçinden geçtiğimiz şu günlerde zaten en iyi yorumlanan, bu günlerimizi en iyi anlatan dizi, yani altı bölümden oluşan bir İngiliz harikası. Bunu açın izleyin diyoruz. Chernobyl önerilmiş bize. Sanki bu yani az zor durumdaymış gibi, evden çıkmıyoruz zaten salgın var gibi. Bir de Chernobyl izleyip psikolojimizi iyice mi alt üst edelim? Bu öneriyi yapan bizi nasıl bir ateşe attı Allah'ın cezaları diyoruz. <laughs> Ya harika dizi tabii, ne diyelim. Olive Kitteridge gelmiş. Çok güzel dört bölümlük bir mini dizi. Frances McDormand'ı, Bill Murray'si, osu busu herkesi burada harikalar yaratıyor. Gerçekten de değişik gibi bir dizi bu yani. Twin Peaks önermişsiniz. Yine how refreshing bir öneri. Yani e, nasıl aklınıza geldi Twin Peaks? Top of the Lake, yani Jane Campion Reis'ten harika bir mini dizi daha. Patrick Melrose, bu Blue T V'de var, açın izleyin de psikolojinizi alt üst edin bu zavallı Patrick'in hayatıyla diyoruz. American Crime Story önerilmiş. İlk sezonu ayrı, ikinci sezonu ayrı. Bunun da yani değişik gibi, güzel gibiydi. Ama biz özellikle O J Simpson case'inin yer aldığı ilk sezonunu bayağı bir beğenmiştik diyoruz. The New Pope gelmiş. The Young Pope'a bayılmıştık. New Pope daha da iyiye gitti açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Bu herif komada daha da bir iyi gitti yani açıkçası. <laughs> Saçma sapan cümleler kuruyoruz. When They See Us. dört bölümlük yine psikolojiyi yıpratan bir Netflix mini dizisi. Yani haksızlık, ayıplar, dünyada yapılmış bir takım kepazelikler e, içeren bir suç dizisi. Angels in America önerilmiş. Ay yani altı bölümlük bir Mike Nichols harikası. Al Pacino'su, Meryl Streep'i, yani kimi ararsanız bu dizide bir arada. Bu yani zaten televizyondan daha fazlası açıkçası bu dizi. O yüzden de artık birazcık yerli yapımlara geçelim. Türkiye'den önerilerinize gelelim. İnanır mısınız ki Türkiye'den bile dizi önermeyi başarmışsınız bize. Helal olsun, şahsiyeti önermişsiniz. Zaten yani bu öneriyi her dört bir koldan saldınız. Daha bunu izlemeyen mi kaldı diyoruz. Puhu T V'de bu yer alıyordu. E ne güzeldi yani, bunun niye devamı gelmedi mi acaba ya, yoksa bu bize yetti mi nedir? Yani iyi gibi, yani hipster ışıklandırılması, bir takım neonlarla dolu e, bir Onur Saylak dizisiydi bu. Yani Haluk Bilginer'i, Şebnem Bozoklu'su, osu busu. Ya hoş gibiydi. Cansu Dere özellikle yani o kadar gerçekçi bir dedektif performansı bize sergiliyordu ki inanılmaz inanılmaz diyoruz. E gerçekten de yani ölümle burun buruna bir dedektif ancak bu kadar kayıtsız kalabilirdi olup bitenlere diyelim. E, Aşk-ı Memnu önermişsiniz bize. Aa, yine inanılmaz bir öneri. Bunun çok hayranı var. O yüzden bir şey diyemiyoruz. Yani bu aslında Türkiye'de yapılmış yani herhangi bir e, televizyon dizisinden farksız bir şeymiş e, gibi bir muamele edelim de burada linç yemeyelim. Gerçekten de ay Aşk-ı Memnu ya, Behlül Bihter, bu nasıl bir şeydi, ay ay açalım da izleyelim her buldum ay vay diyoruz. İkinci Bahar, bunu yine önermişsiniz. Gerçekten Şener Şen'in, Türkan Şoray'ı artık bunun yani yazarı, yönetmeni, oyuncu kadrosu şu dönemlerde bize iyi gelecek sıcak, sevimli, ay yani nostaljik Bartu ben önermişsiniz arkadaşlar. Bunu önerecek noktalara gelmişsiniz gerçekten. Demek ki acaba salgın sizi de mi etkiledi? Acaba en yakın bir hastaneye gidip bir koronavirüs testi mi yaptırsanız? Çünkü Bartu Ben'i daha nasıl önerdiniz? Bu tatlı, sevimli gibi bizim Renkli Reis'in dizisini. İzleyecek hiçbir şey kalmadıysa yani kainatta kesinlikle izleyin. on bölümlük yani hoş gibi. Türkiye'li Louis C K e, dizisi gibi ama yani o hashtag MeToo'dan nasibini almamış gibi. Çünkü öyle bir case'e henüz olmamış gibi. İnşallah da olmaz gibi. Ay neler diyoruz gibi. Ama yani şey olarak benzettik biz, ne güzel bir adamın hikayesi yani gerçek gibi de değil gibi de. Yani e, sarı çorap fetişistleri kaçırmasın diyoruz bu diziyi. Bunun bir ikinci sezonu mu gelecekti? Ne olacaktı? Yani bu nerede kaldı Bartu Bey? Hadi artık şunun ikinci sezonu gelsin. Hazır karantinadayız. Oturun, sıkıştırın kıçınızı da azıcık şuna ikinci sezon yazın. Biz bu diziyi yani izleyip neredeyse beğenmiştik. İkinci sezonu gelmesin mi bunun diyoruz. Ya, koskoca Sundance ödüllü yönetmene dizi çektirdiniz de ikinci sezonu niye salladınız? Allah cezanızı diyoruz. Yani yedi düvele <laughs> övüp de geldik eşimizin dostumuzun soluksuzca dizisini bokladık burada on dakikadır, ayıptır diyoruz. Yani bu da güzel bir dizidir sonuçta. Niye bu çocuğun bu kadar üstüne gittiniz? Yazık günah değil mi? Bu zaten karantinada belli ki yani sürekli evde otura otura kilo almaya yüz tutmuş bir insan olmak üzeredir. Bunu daha fazla biz hırpalamayalım diyoruz. Ve bu şekilde dizi önerilerimizi sonlandırıyoruz. Yani daha e, milyonları önermişsiniz bize. Dünyada ne kadar dizi varsa önermişsiniz. Tabii ki bir bölüme sığdıramadık bunu. Biz de insanız diyoruz. O nedenle bir tane daha bu videodan yaparız. Yine dizi önerilerinizi burada masaya yatırırız. Çünkü yani ne var ne yok önermişsiniz. Onları biz yorumlamayalım. Artık bu övdüğümüz kadar da yermeyelim mi? Elbette. E, o, o yüzden hashtag kendine has yazın. E, Bant Mag'in sosyal medyasına yağdırın, yağdırın önerilerinizi. Daha neler önerelim, daha ne önerileri yorumlayalım. Onları burada açıklayalım diyoruz. Daha zaten gün geçmiyor. Baksanıza kaç hafta oldu karantinadayız. Yani asla da bu yakın gelecekte bitecek gibi de görünmüyor. Daha bir iki ay buralardayız belli ki. Sizi videosuz bırakmaz bu maskeniz. Merak etmeyin diyoruz. Ve hadi bakalım gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Sizlere uzaktan yine kafa selamı, yani FaceTime'dan el sallama noktasındayız size karşı. Asla sarılmıyoruz, öpmüyoruz. Siz de öpmeyin diyoruz birbirinize. Hadi bakalım.
Haydi bir alkış. Haydi bir alkış.